Doğanın uyanışının kutlandığı Nevruz Bayramı coşkusu Türk dünyasında başladı. Kazakistan'da geleneksel danslarıyla 3000'den fazla kız öğrenci rekor kırdı. Azerbaycan'da Nevruz ateşi yakıldı. Türkmenistan'da ise geleneksel semeni tatlısı hazırlandı.
Geleneksel danslar yapıldı. Ateşler yakıldı. Türk dünyasının en önemli bayramlarından baharın habercisi Nevruz Bayramı çeşitli etkinliklerle kutlanmaya başlandı. Kazakistan'da 10 gün sürecek kutlamalar çerçevesinde farklı etkinlikler düzenleniyor. Başkent Astana'da yeni bir rekor kırıldı. 3000'den fazla kız öğrenci aynı anda KAMAJAY geleneksel dansını icra etti.
Rengarenk kıyafetler dikildi, bir ay boyunca hazırlık yapıldı. Astana'nın 112 okulundan 3000 öğrenci bir araya gelerek dans etti. Böylece doğanın uyanışını simgeleyen Nevruz'u kutladı.
Etkinlik çerçevesinde milli kıyafetlerin defilesi de yapıldı.
Дайындық өте керемет өтті, маған өзіме өте
Böyle bir etkinliğin parçası olmak beni gururlandırdı. KAMAJAY dansı en sevdiğim danslar arasında. Hem kültürümüzü tanıttığım hem de Nevruz'u kutladığım için çok mutluyum.
Биі қазақ билерінің арасында менің ең сүйікті биім болып табылады.
Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de geleneksel Nevruz ateşi yakıldı. Etrafında danslar edildi. Eski bayram adetleri yaşatıldı. Türkmenistan'da da yöresel kıyafetler giyilerek danslar yapıldı. Nevruz'un simgesi olan semeni tatlısı pişirildi.
Häzirem agzymyz bekli.
Vatanınız varsa huzur içinde bayramlarınızı kutlayabilirsiniz.
Mart aýynyň başyndan bäri 29 günläp oraza tutýas.
Onun için vatan toprağının kıymeti çok iyi bilinmeli. Allah'a şükürler olsun.
Oraza baýramy arasynda baýram namazy diýýär, ýa ine agzaçar bolýar.
Bugün bayramlarımızda dünyanın dört bir yanından misafirlerimizi ağırlıyor ve Türk kardeşlerimizle bu güzel günleri paylaşmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Beýleki daşary döwletlerde-de bar. Şular bilen ine.